Edirne'de Türkiye-Bulgaristan sınırında bin dokuz yüz seksen dokuz yılının bir yaz sabahıydı. Bumin Kahraman bugün sınırın diğer tarafında on binlerce kişiyle birlikte Türkiye'ye girmek ümidiyle beklediği anı çok iyi anımsıyor. Bulgaristan'daki Türk azınlığın büyük göçü, eski komünist rejimin Bulgar ismi almaya zorlaması ve Türkçeyi yasaklaması yüzünden mağdur olan Türkler göç yasağının kalkmasıyla birlikte Türkiye'nin yolunu tuttular. Bumin Kahraman da eşi ve çocuklarıyla birlikte Bulgaristan'ı terk etti.
Elle kakıyorsun o arabaları. Onlara koyduk. Öyle aktardık buradan başka bir arabalar, büyük arabalara. Hadi bakalım buraya da İstanbul'a.
Bumin Kahraman üç ayda bir otomobille eski memleketine gidiyor. Garaz duymuyor. Bulgaristan'ın sürülenlerin itibarını iade etmesinden sonra yeniden Bulgar pasaportu almış.
Burası evet, Bulgaristan.
Şimdi o iki uyruklu Bulgaristan Türk'ü.
Ha. Burası Almanya.
yetmiş iki yaşındaki Bumin Kahraman'ın temelli dönmeye niyeti yok. Kırcaali'de doğup büyümüş, orada okula gitmiş. elli binlik Kırcaali nüfusunun yarıdan fazlasını Müslüman Türkler oluşturuyor. Pasaportlarının olmaması ya da maddi imkansızlıklar yüzünden Türkiye'ye gidemeyen dost ve yakınları Kırcaali'de kalmışlar. Kız kardeşi Nezahat Bulgaristan'da, iki erkek kardeşi ise Türkiye'de yaşıyor. Aile bölünmüş ama aralarındaki bağlar kopmamış. Kardeşler buluştuğunda söz dönüp dolaşıp otuz yıl önce başlatılan baskının acı anılarına geliyor.
Bu resmi çok güzel burada. Nezce ablamdan çok.
Çok üzüldü onlar gittiler. Üzülmez miyiz? Gittikten sonra tez haber alamadık hiç. Annem vefat ettiren abime mektup yazdım.
Devamlı eskiden birlikte yaşamanın ne kadar kolay ve sade olduğunu hatırlıyorlar. Noel yortusunu da Ortodoks Bulgarlarla kutlarlarmış.
Onlar bize bayramınız kutlu olsun derler. Biz de onlara bayramınız kutlu olsun deriz. İyiyiz gene kapı komşu çok iyi geçindik biz. Kaç senedir hiç Türk'le Bulgar gibi değildik.
Günümüzde dinler arasındaki ayrılık daha da artmış. Bulgarlar Noel'i kendi aralarında ve kiliselerinde kutluyorlar. Ülke nüfusunun yüzde onunu oluşturan Türklerin dışlandıkları iddiasına katılmıyorlar.
Keine Diskriminierung.
Ayrımcılık yok.
Ne. Vielleicht bei einigen noch.
Belki tek tük.
Komünizmin yıkılmasından sonra yüz bin Bulgar Türk'ü ülkesine dönmüş. Artık küçükler camide Kur'an dersi görebiliyorlar.
Yaşlıların çoğu sürgünden sonra dindar olmuş. Komünist rejim camiye gidilmesini yasaklamıştı. İnşaat işçisi Bumin Kahraman, Bulgaristan'dan ayrılana kadar ailesiyle birlikte Kırcaali'nin bu kenar sitesinde yaşamış. Bu daireyi alabilmek için yıllarca para biriktirmiş. Eski Bulgar komşusu önce onu tanımıyor. Hatırladıktan sonra sohbet başlıyor ve ne kadar yaşlandıklarından bahsediyorlar.
Стараем при това положение, виждаш какво е.
Така
Карам един за ден.
Ya önceleri tabii güzeldi. İyi de o zaman. Ama ne zaman karış, başladılar bile karıştırma. Cenaze ölümü, öldükten sonra mesela sandıkla bir sandıkla koymayız mesela.
Bumin Kahraman İstanbul'a dönmeden önce annesinin kabrini ziyaret ediyor. Annesi baskı rejimi yüzünden çocuklarının Bulgaristan'dan göç etmesinden hemen sonra vefat etmiş. Bumin Kahraman bin dokuz yüz seksen dokuzda hem sevdiklerinden hem de vatanından olmuş.